Arkadaşlar son zamanlarda videolarımı daha kaliteli hale getirmek için bilgisayarımın yetersiz parçalarını tamamlamaya çalışıyorum. Eğer sizler de bunu hızlandırmak ve bana yardım etmek istiyorsanız açıklama kısmına ByNoGame bağış linkimi bıraktım. Neyse videoya geçelim. Hepinize tekrardan selam, selam, selam. Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün craftrise oynarken bilgisayarıma nasıl virüs girdi bunu anlatacağım sizlere. Hepiniz şu anda beni kırmayıp videoya like atarsanız sevinirim çünkü çünkü sizler için bir emek veriyorum. Lütfen beni kırmayıp like atın arkadaşlar. Bu arada abone olmayanlar varsa onlar da abone olsun. Kaçırmasın. Ve bu videonun devamı olarak yarın da bir video yükleyeceğim. Onu da kaçırmayın kesinlikle. Adam balığı çaktı. Şimdi konuya geçmek gerekirse iki bin yirmi bir zamanı Squid Game çıktı biliyorsunuz. Piyasalara çıktı. Bu adam ne yapıyor lan? Bu adam ne yapıyor? Bu adam balığı çakıyor arkadaşlar. Squid Game diye bir dizi çıktı arkadaşlar. Çıktığı zamandan çok geçmeden Crab Game diye bir oyun çıktı. Ve bu Crab Game'i deli gibi oynadı. Özellikle Türkler oynadı. Her neyse troller ve hileler vesaire böyle çoğalmaya başladı. Genel olarak insanlar troll yapmaya veya hile yapmaya giriyordu. Maksimum oyunda kırk kişilik bir oyun oynayabiliyorsunuz. Ve o kırk kişilik oyunda beşi hileydi. Yani ayıptır söylemesi arkadaşlar, oyunumuzun içine ediyorlardı. Ve böyle olunca da arkadaşlar ben de hile indirmek istedim. Baktım adamlar zaten hile, zevk alamıyorum. Bari dedim hileyle zevk alayım. Ama <laughs> tabi ondan sonra bir sürü olay oldu. Diğer videoda da anlatacağım. O videoyu da kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Net izleyin yani. Ve like da atın kesinlikle. <laughs> Bunu da unutmayın. Her neyse bir tane video buldum ve oradan dedim indirebilirim herhalde. Çünkü insanlar da indirmiş, likelamış falan filan. Video yeni atılmıştı bir de. Dedim hani güncel bir hile olsun falan filan dedim. Hileyi indirdim arkadaşlar. Kurma tuşuna bastım ve hile birden kayboldu böyle. Dedim ne oluyor lan dedim. Oğlum bu adamlar çok mu kolay olmuş yoksa ben mi iyi oynuyorum bilmiyorum. Ama görünmeziz, doğru doğru. Şuradan yeşile gidelim, bir kıralım yeşili. Bunu da içsem mi içmesem mi bilmiyorum ama içeceğim muhtemelen. Hadi. Hadi oğlum yeşil el. Ha tamam tamam, okey okey. Bu neresi güzel. Ve bilgisayarımda hiçbir şey olmadı. Gerçekten kontrol ettim dedim virüs mü değil mi vesaire vesaire. Ama içime tabi virüs olduğu baya baya işlemişti. Şöyle adam bizi görmeden kırmamız lazım. Lan end taşı falan koyuyor. Bir dakika. Hey hey hey. Hey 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 hey. End taşı koyamazsın. Elendin mi? Oh be, eledik vallahi, çok güzel eledik. Ve oradan sonra arkadaşlar yarın bir işim vardı. Bilgisayarda hiçbir şey yoktu bakın. Bilgisayarda hiçbir şey yoktu. Oyun oynadım, Steam'e girdim, Discord'uma girdim, yok Gmail'lerime, kanalıma vesaire baktım ettim falan, hiçbir şey yoktu. Sonra yarın bir kalktım. Sabahtan bir işim vardı çünkü.
Ve ben de erken kalkmak zorunda kaldım. Altı buçuk gibi de niye kalktım bilmiyorum ama uyuyamadım yani. Sonrasında da bir daha uyumadım ve bana lanet gibi bir olay oldu. Ve o zaman da craftrise oynamak istedim. Craftrise'ımı oynuyordum güzelce. Sonra abi Discord'uma bir baktım, bütün botlar bana bildirim atmış. Niye bildirimi derseniz de banlanma bildirimi. Ben Craftrise'dan da ban yedim. Sonra ee, yok bilmem Rambus'un Discord'undan, oradan buradan her yerin Discord'undan ban yedim. Bütün yayıncıların, bütün YouTuber'ların Discord'undan ban yedim. Ve böyle olunca da cidden inanılmaz üzüldüm. Ne yapacağımı falan şaşırdım. Hatta şöyle bir şey var. Ben Craftrise'daki banımı hala açtıramadım arkadaşlar. Yani inanmayacaksınız ama hala açtıramadık. Adam da kırılmış. Buradan craftrise yetkilisi izliyorsa gerçekten bütün herkese yazdım abi, yazdım. Bütün moderatörlerinize yazdım. Kimse cevap vermedi ve bir tane moderatör bana cevap verdi. En sonunda açamayız falan dedi. Benim hatam değil, bilgisayarına virüs girmeseydi falan dedi. Bana sert bir tavırla karşılık verdi. Ya bilmiyorum. Böyle bir durumla karşılaştım ve benim elimden gelecek bir şey de yok. Evet, benim hatam o hileyi indirmek. Yani siz de hile indirmeyin ki böyle bir şey olmasın arkadaşlar. Craftrise'da hileler de çoğaldı zaten. Onun hakkında da bir video gelecek ama <laughs> kamu spotu gibi olsun, söyleyeyim yine de. Siz siz olun, hile yapmayın. Sakın hile yapmayın çünkü virüs de girebiliyor arkadaşlar. Virüs girerse apayrı bir sorun, apayrı bir dert. Bu arada map'te hiç elmas yok ya. Şu köşelerde falan olabilir mi acaba? Muhtemelen öyle ve mavi hepsini almış. Bak bak. Evet öyle abi, adam elmas setini çekmiş. Sonra gitmiş. Her şeyini almış. Elmaslarını almış. Toplamış. Bak hala topluyor. Hala beş saniyem var. Bana görünmezlik çakmam lazım. Yapma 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 yapma. Geç oldu. Geç oldu. Güç olmasın. Mavi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu videonun devamı olarak diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Yarın gelecek o videoda. Görüşmek üzere. Bay bay.